Söz bilenin veya edip kimsenin yanında büyük bir şeydir, değeri vardır. Söz gökten geldi. Dolayısıyla o basit bir şey olamaz. Sözü eğer iyi söylemezsen bin bir değildir. Ama iyi söylersen bir tek sözün bin olur. Eğer söz perdeden dışarı çıkarsa o zaman görürsün ki ki u sıfatı hudavendi kirdigar. Evet, o e, Yüce Allah'ın sıfatlarını taşır. Söz yüzünü gösterse herkes gıpta eder ona. Ne mutlu o kimseye ki onun sözün yani konuş, konuşurken esrarlı olur. Yani sırlar vardır onun sözünde. Bundan dolayı yüzünü gizler, aklına geleni söylemez. Ee, arştan yeryüzüne değin zerre zerre her şey konuşuyor. Yeryüzü de bil ki anlayışta tıpkı arşa benzer. Söz Tanrı bilgisinden doğarsa Tanrı'nın işini işler. Fakat bizden istersen kavgaya, savaşa sebep olur. Söz Allah'ın ilmindendir. Amel hodayı konet. Yapan Allah'tır. Yapan da Allah'tır. Yani yapandanın dası be. Yani söz de Allah'tandır. O sözün gereğinin yapılması da yine Allah'ın, Allah'a aittir. Ve ger zima talebi, eğer bizden istersen yani yapmamızı, o zaman iş içinde iş çıkar. Yani katıp karıştırırız her şeyi birbirine. E, ebabil kuşları gibi orduları kırıp geçirir. Söz. Gizli ordu karşısında kim savaşa, kim savaşı başarabilir ki? Kim cesaret edebilir ki? Veyahut da kim galip gelebilir ki? Görünmeyen ordular karşısında. Bir sivrisinek gibi Nemrud'un kafasını kırar o. Adeta silahtardaki gizli silahtır o. Muhammed Aleyhisselam'ın şeyine bak, himmetine, büyüklüğüne bak ki bir nazarla e, tek süvari gibi olan ayı kalkanını ikiye böler. Sen böyle bir sözü ele geçirmek istiyorsan yani tamam, ben sana bunu sağlarım. Ama desti destiyar buvet, destiyar yardım sever, yardım eden kişi, yani himmet ehli. Eğer sen de himmet ehli olursan e, o zaman ben de sana bu şeyi veririm.